Uzay misyonu başarıyla tamamlanmasının ardından Silahlı Kuvvetler bünyesinde Uzay Komutanlığı Türk Hava Yolları'nda da 7 yıl ikinci pilot ve sorumlu kaptan pilotluk görevlerinde bulundu.
Bizim bu kadar kısa zaman dilimi içerisinde bu kadar fazla il değişimiyle bu kadar fazla program yapmamız, siz değerli kardeşlerimizin ayaklarına kadar gelip tarihimize gerçekleştirdiğimiz bu ilk görevin haklı gururunu sizlerle paylaşmamız sizlere sunmuş olduğumuz bir lütuf değil. Bu bizim boynumuzun borcu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti güçlü iradesiyle 100 yıllık tarihimizde icra etmiş olduğumuz bu görevi bir Türk'ün 22 gün boyunca uzaya gidip macera yaşaması için gerçekleştirmedi. Özellikle savunma sanayinde yapmış olduğu atılımlar çığır açtı. Bizim hali hazırda uzayın resmi limiti olan 100 kilometreyi geçen roketlerimiz de var. Gerek savunma sanayindeki bu ihtiyaçlarımızın testlerini gerçekleştirebilmek, gerek uzaya erişim noktasında Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanda olduğu gibi uzaya erişimde de bağımsızlığını sağlamak amacıyla gerçekleştirdiğimiz bu uzay limanı projesi çok ciddi bir seviyeye geldi.